Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü başlığım vücudumuz cep telefonuna benzer. Şimdi neden böyle bir başlık koyup da böyle bir video çekme ihtiyacı hissettiğimi öncelikle sizinle paylaşmak istiyorum. E, hastalarımız genel olarak ağrılarını veya yakınmalarını e, bize e, bir e, sanki bir insanmış veya sanki bir canlıymış gibi anlatırlar. Örnek, örneğin çok sık karşılaştığımız bir şey. Benim ağrım geziyor. Sağ omuzdan giriyor, sol bacağımdan çıkıyor. Geldiği zaman sıcağı hiç sevmiyor veya tam tersine soğuğu hiç sevmiyor. Ağrı benim sağ tarafımı seviyor. Hep sağ tarafımda geziyor. Kızartma yiyeyim hemen geliyor. Şimdi arkadaşlar bu özellikleri atfettiğiniz şey, yani ağrılar veya yakınmalarınız her neyse, bu bir canlı değil. Böyle bir takım insansı vasıfların yüklediğiniz ve böyle gezip dolaşan, vücudumuzun içinde yaşayan, hani sizin bazı davranışlarınızı beğenen, bazı davranışlarınızı beğenmeyen böyle bir şey değil bu. Ağrı dediğiniz şey bir durum, bir rahatsızlık durumu. Bu bir miktar gerçekten daha önceki konuşmalarımda da hep anlattım. Bir miktar sizin kas gerginliğinizle, stres durumunuzla vesaireyle ilgili ama onun dışında daha çok bölgesel olarak zorlanmalar ve bunlara karşı olan oluşan bağışıklık yanıtla ilişkili çoğunlukla bu şekilde ağrılarımız var. Şimdi bir şeylere benzetmemiz gerekiyorsa eğer ağrılarımızı nasıl tanımlamalıyız konusunda da en güzel benzetmenin şu aşamada bir cep telefonu örneği olabileceğini düşünerek sizinle bir cep telefonu örneği üzerinden analoji kurmak istedim. E, lütfen arkadaşlar, ben cep telefonu uzmanı, cep telefonu tamircisi vesaire kesinlikle değilim. Hiç öyle bir e, niyetim de yok. Sadece ağrılarınızı böyle sizinle yaşayan bir dostunuz veya sizinle yaşayan herhangi bir canlı gibi düşünmeyin. Ama ağrılarınıza cep telefonu örneğinden bakın diye bu örneği sizinle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, hepimiz bir donanımla doğuyoruz. Yani hepimizin bir vücudu var. Beğeniriz, beğenmeyiz. Kimimiz şanslıyızdır, çok güzel bir görünümle zengin bir e, aileye doğarız. Kimimiz şanssızızdır, çok daha farklı ortamlarda doğarız. Hepimiz belirli açılardan pozitif, belirli açılardan negatif yönlere sahibiz. Hepimiz, ben bugün burada sizlerle bu ünvanlarla veya bu konumda konuşuyorsam ben tamamıyla şu anda e, herhangi bir yerde bir savaşın ortasında e, çöp toplayarak hayatta kalma, kalan bir kişi olarak da doğabilirdim. Bunu seçmiyoruz. Bunu değiştiremiyoruz. Böyle bir noktada böyle bir donanımla doğuyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine aldığımız her şey de yazılımlarımız. Yani cep telefonumuza yüklediğimiz bir takım programlar. Şimdi hepimiz bir cep telefonu alıyoruz ve vücudumuzu bir hiçbir zaman atamayacağımız, değiştiremeyeceğimiz bir cep telefonu gibi düşüneceksiniz. Bu cep telefonunun farkı bizim bu cep telefonumu, telefonumuzu değiştiremeyecek olmamız. Dolayısıyla hepimizin elinde bir cep telefonu var. Şimdi bu cep telefonunuzu beğenirsiniz, beğenmezsiniz diye başladım. Ama sonuç olarak değiştiremiyorsunuz. Değiştiremediğiniz için de cep telefonunuza iyi bakmak zorundasınız. Şimdi bunu şu bakımdan şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum. Mutlaka görmüşsünüzdür. Sizin daha iyi bir cep telefonunuz olabilir. Daha böyle ailenizdeki yaşlı kişilerin kullandığı daha çok daha eski model cep telefonları olabilir. Ama onlar daha bir itinayla kullanırlar. Sizin telefonunuz çok daha çabuk bozulur, eskilir, yıpranır. Ama işte annenizin, babanızın kullandığı cep telefonları çok daha geç, çok daha temiz olarak görünür ve çok daha geç yıpranabilir, bozulabilir. Bu örnekte olduğu gibi bir şeyi nasıl bir şeye sahip olduğunuzdan çok onu nasıl kullandığınız ve onun komutlarına ne kadar uyduğunuz önemlidir. Şimdi buradan ne demek istediğimi birazdan anlatacağım. Şimdi bir cep telefonunu aldığınız zaman arkadaşlar mutlaka bir takım şeyler yüklüyorsunuz. Bir takım yazılımlar, yazılımlar. Örneğin YouTube gibi, örneğin WhatsApp gibi, e, telefon programları gibi, oyunlar gibi birçok şey yükleyebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar bizim hayatımızda yaptığımız işler veya hayatımızın komponentleri olsun. Yani evimiz, işimiz, hobilerimiz, ek ilgi alanlarımız, bunun gibi değişik alanlar, arkadaşlarımız, hepsinin ayrı bir yeri olsun. Şimdi arkadaşlar bunlara yüklediğiniz, cep telefonunuza yüklediğiniz e, bu veriler ne kadar artarsa o zaman cep telefonunuz bir noktadan sonra size şöyle bir uyarı verir. Der ki işte veri depolama alanınız azalıyor. Telefonunuz daha yavaş çalışabilir veya şarjı daha az gidebilir. Bu sizin yüklendiğiniz sorumluluklar arttığı zaman vücudunuz da size böyle bir mesaj verir. Der ki çok dolduk artık, yetişemiyoruz. E, bu durumda daha yavaş çalışabilirsin veya şarjın erken bitebilir.
Biz, bize bu mesaj ağrılarla gelir arkadaşlar. Ağrılarla. Yani siz bu mesajı aldığınız zaman cep telefonunda ne yaparsınız? Ya bazı fonksiyonları, bazı programları silersiniz, cep telefonunuzu bir rahatlatırsınız ve kullanmaya devam edersiniz. Gereğini yaparsınız. Ama eğer gereğinizi yapmazsanız, yani o cep telefonu ile ilgili o uyarıya uymaz iseniz, o zaman ne olur? Gitgide bakarsınız cep telefonu programlarının yavaşladığını, bir tuşa basarsınız, bir on saniye, yarım saat, yarım dakika beklersiniz. Cep telefonunuzun yavaşladığını görürsünüz. Daha belirgin göreceğiniz şey şarjın çabuk bittiğidir. Eskiden günde bir şarja koyuyorsanız altı saatte bir şarj etmek zorunda kalırsınız. Biz de böyleyiz arkadaşlar. Şarj dediğimiz şey uykumuz. Eğer siz sizi yoran, üstlenebileceğinizden çok daha fazla sorumluluğunuz varsa, sürekli arka planda sürekli bir şeylerle uğraşıyorsanız, çalışıyorsanız, dinlenme zamanlarınızda bile beyniniz sürekli bir şeylerle uğraşıyor ise gitgide şarjınız erken biter. Daha çabuk yorulursunuz, daha çabuk uykuya ihtiyacı hissedersiniz, halsizlik, yorgunluk başlar. Öte taraftan programların yavaşlaması meselesi. Normal şartlarda sakin kafayla, zinde, dinlenik halinizle bir saatte yapabileceğiniz bir işi üç dört saatte yapmaya başlarsınız. Tamamen aynı şekilde çalışırız arkadaşlar. Nasıl cep telefonunuzda böyle bir uyarı gördüğünüz zaman evet bazı programları silip de telefonunuzun doğru çalışması için ona yer açıyorsanız, ona bir alan açıyorsanız, böyle bir uyarı geldiğiniz zaman kendinizin de üstlendiğinizden fazla sorumluluklarınızı atıp kendinize bir dinlenme ve asıl sorumluluklarınızla ilgili, e, kendinize bir alan açmanız gerekiyor anlamına gelir. Cep telefonunuz bazen şöyle bir uyarı verir. Cep telefonu aşırı ısınmıştır uyarısı. Bunu da arkadaşlar stres gibi düşünün, gerginlik gibi düşünün, sinirlenme gibi düşünün. Böyle, e, sürekli kasılma, sürekli ağrılar, kızgınlık, sinirlik hali gibi düşünün. Şimdi böyle bir uyarı geldiği zaman eğer siz cep telefonunuzu güneşe koyduysanız ve üstü de sarılıysa falan ne yaparsınız? Cep telefonunuzu önce bir serin yere alırsınız, kapatırsınız, üstünü çıkarırsınız ve onu bir dinlenmeye alırsınız. Soğuttuktan sonra, yani belirli bir nedeni var ise soğuttuktan sonra kullanmaya tekrar başlarsınız ve bir daha da ısınmasını beklemezsiniz. Belirli bir neden varsa.
Gene aynı şekilde vücudunuzda böyledir. Eğer böyle bir şekilde artık çok gerginseniz, artık böyle kilitlendiğinizi hissediyorsanız, sürekli ağrılar yaşıyorsanız, artık hayatınızı idame ettirmekte zorlanıyorum diyorsanız, işte o zaman bu da cep telefonu ısındı uyarısıdır. Yani gene bir her şeyi bir kapatıp bir noktada her şeye bir ara verip bir, bir süre kendinizi dinlendirmeniz gerekir. Ondan sonra kaldığınız yerden devam etmeniz gerekir. Eğer arkadaşlar belirgin bir sebep yoksa ve sürekli bir cep telefonu fazla ısındı uyarısı geliyorsa zaten o zaman yapacağınız şey nedir? Telefonunuzu alıp tamire götürürsünüz. Yani öyle bir durumda da yani o sizin açıp kapatıp soğutma işlemlerinizi yaptıktan sonra baş edemediğiniz durumda telefonunuzu tamire götürsünüz. Normal hayatta da ne yaparsınız? Siz gerekli işlemleri yaptığınız müddetçe yapmanıza rağmen bir sorun var ise gene tamire götürsünüz. Yapmazsanız ne olur? Yapmazsanız cep telefonunuzda bu tarz uyarılar çıkmasına rağmen gereğini yapmazsanız gitgide cep telefonunuz çalışmaz hale gelir ve çok daha kısa sürede bozulur. Ama arkadaşlar bizim bir hayatımız var ve kendi alanımızı, kendi vücudumuzdan gelen sinyalleri eğer doğru yorumlamaz isek o zaman cep telefonumuzun, hiçbir zaman değiştiremeyeceğimiz cep telefonumuz olan vücudumuzu daha çabuk harcamış oluruz. Arkadaşlar e, lütfen bu ağrılara girip çıkan bir şey, canlı bir şey gözüyle bakmayın. Bu ağrılara vücudumuzun size verdiği sinyaller olarak bakın. Eğer bu sinyal bugün oluyor, dinlenince geçiyorsa o zaman bir sorun yok demektir. Mutlaka bu tarz makinalarda yaşamışsınızdır. Bir bilgisayarcıyı ararsınız, derler ki bir aç kapa, düzeliyorsa sorun yok. Bizim için de böyledir. Birçok şeyi vücudumuz halleder. Bağışıklık sistemimiz mükemmele yakın çalışır. Dolayısıyla arkadaşlar eğer size vücudunuz bir takım sinyaller veriyor ise bir miktar dinlenin, istirahat edin, bir miktar o stresi azaltmaya çalışın. Eğer bunlarla geçiyorsa zaten siz gereğini yaptınız demektir. Bunlarla geçmiyorsa ondan sonra doktora gitme aşamasına gelir. Ama bu uyarıları hep görmezden gelirseniz, aynı koşturmaya, aynı yorgunluğa, aynı strese devam edip bir yandan ilaçlarla, bir yandan doktordan doktora koşarak bu işleri çözmeye başlar, çalışırsanız arkadaşlar boşa kürek çekmiş olursunuz. Tam tersine doktora git gel stresinizi arttırırsınız. Kısır döngüyü tersine çevirmiş olursunuz.
Lütfen arkadaşlar bir hatırlayın. Cep telefonunuzdan size bir uyarı geldiği zaman şarjım bitti uyarısı gibi örneğin. Şarjım bitiyor, şarjınız az kaldı. Sizin de vücudunuz böyle uyarılar verir. Uykumuz gelir, hadi yat veya işte acıkırsınız, hadi yemek ye. Lütfen vücudunuzun size verdiği sinyallere durup dinlenip bir kulak verin. Hep başkalarını önemsiyorsunuz. Lütfen arada vücudunuzun kendine verdiği sinyallere kulak verin. Hepinize güzel bir gün diliyorum.